Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlere civcivlerde, tavuklarda normal bit ve kırmızı bitle ilgili mücadeleyi göstereceğiz. Şimdi bir yaklaşalım iyice. Şimdi evet bakın. Eğer görüntüyü net alabiliyorsa şu an kamera, bu ufak civcivlerde daha fazla bit var. Bunlar kırmızı değil. Bunlar boz bitler. Bunlar da kan emiyor ama bunlar kırmızı bitler kadar kan ememezler. Şimdi bunlara yapacağımız mücadele, müdahale arkadaşlar. Şöyle iyice yaklaş. Gel. Şimdi özellikle kanat altlarında nerede olur arkadaşlar bakın. Kanat altında şu bölgede, şu kanatlarının burada. Bunlar çok tüylenmediği için şu bacak aralarında falan çok yoklar ama biraz daha büyük olan iki aylık üç aylık olanların ağırlıklı olarak kanat altı ve bacaklarının olduğu bölgede oluyor. Şimdi toz ilacı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle pet şişeye koyduk. Çok hafif, çok hafif şu kanatların altına püskürtüyoruz. Bakın öyle çok aşırı değil. Bakın az bir şey toz ilacı püskürttüm. Bakın şimdi sürtüyorum toz ilacı. Bakın arkadaşlar az bir şey döktüm. Şimdi şu bölgeye biraz daha hafif şöyle bakın şöyle sıkarak şimdi bu tarafını tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi. Şimdi civcivimi çevireceğim. Bakın. Bunlar daha zaten on günlük falanlar herhalde. Şimdi bunda da aynı şekilde bu taraflarında var. Şuralarında bakın geziyorlar üstlerinde. Onlar kanını emerler civcivler. Bakın buna da aynı uygulama. Hafif kanatların altına şöyle bakın. Çok fazla şey yapmadan. Yalnız dikkat edin rüzgardan ağzına falan çok gelmesin. Çünkü sonuçta zehirli. Civciv, civcivler de öldürmesin yani. Bakın şimdi biraz da şu karın altlarına atayım ben. Bakın şöyle arkasına doğru. Hı. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunlar iki aylık olan. Yaklaş bakın bunlar temizler. Bunlarda çok öyle ufaklardaki gibi şey yok. Çünkü bunlar toprak banyosu yapabildikleri için. Şimdi bunlarda kanat bölgesi artı özellikle şu dur kızım, dur kızım. Özellikle şu bacaklarının şu şuralarında bitler oluşur. Bakın şöyle derilerin altında. Bakın bunlarınki temiz ama. Diğer ha şu bak şu bölgede görüyorsunuz. Bakın bacak altlarındaki tüylerin içerisindeki şu bölgelerdeler. Karınların altında olursa olur. Şimdi bunlara da onlara nazaran dur dur kızım, dur kızım. Bakın şimdi bunlara onlara nazaran birazcık daha şimdi tozu sadece şu şekilde bacaklarının derisinin içerisine girecek şekilde Bakın şöyle şöyle azar azar, çok fazla da şey yapmadan, özellikle şöyle elinizle de sürtebilirsiniz. Çok fazla şeye gerek yok. Dur, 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 dur. Kanadının ben küçük civcivlere sıkacağım için aslında size göstermek için çekiyorum. Delikleri bilerek büyük yapmadım. İğneyle deldim. Çünkü çok fazla verildiği zaman da direktmen zehirleme yapıp civciv kaybı yaşayabilirsiniz. Ona da dikkat edin. Bu arada delikler de tıkandı galiba. Yani uygulaması bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu toz halindeydi. Bu tozun aynı şekilde çok az bir miktarda içerisine koyduk. İyice çalkaladık, karıştırdık. Şimdi benim kümesimin içerisinde ağırlıklı olarak şu bölgede bit oluşumu var. Özellikle geceleri bu bölgede oluşuyorlar. Bu da buralara saklanabildikleri için tahtaların altına falan ondan kaynaklanıyor. Karıştırdığınız zaman bunu tabi gündüz vaktinde yaparsanız böyle tavuklarınız kümeste falan, ben şimdi göstermelik olarak bakın şöyle bitlerin olduğu yere şu şekilde uygulamalı olarak sıkarsanız bakın şöyle şu şekil. Tabi yemlerine, özellikle sularına girmeyecek arkadaşlar. Şimdi bu bölgede zaten yem ve su yok. Şu şekilde bunu bir gün iki gün üst üste yapabilirsiniz. Bitlerden şey olması için. Ben e, normalde geceleri bazen pürmüzle yakıyorum bitleri. Kırmızı bit sorunu çözdük. Ama bu boz bitlerle ilgili bir yoğunluk yaşıyoruz şu anda. İşte bu yoğunluğu da gidereceğiz. Şu an sadece gösterme örnek olsun diye yapıyorum. Kümesi iyice temizledikten sonra tüm ilaçlama, tüm kümesi ilaçlama işini yapacağız arkadaşlar. Bunu da göstermiş olalım. Bitlerinizde bitlerle ilgili problemi bu şekilde çözmüş olabilirsiniz. Yoksa civciv kaybına, tavuk kaybına karşılaşır. Civcivlerinizi, tavuklarınızı kaybedebilirsiniz. Gündüz videoyu çekmiştik arkadaşlar. Ee, göstermelik olarak ilaçlayalım diye. Burayı daha tam ilaçlamadık. Temizleyip en kısa sürede temizleyip ondan sonra tamamen ağır ilaçlama yapacağız zaten. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Bunları da, bitleri de bakın.
Ee, bunlar kırmızı bit değil arkadaşlar. Kırmızı bit zaten kıpkırmızı oluyor. Onlardan e, şu an için gözükmüyor. Bunlar normal. Hah, kırmızı bit de bakın. Kamerada gördüm bir tane ama şu an nereye gitti tam göremedim. Tek gördüm. Şimdi bunları da arkadaşlar kümesimizi tertemiz temizleyeceğiz. Ondan sonra bu bölümleri de iyice güzelce dezenfektan, yani dezenfekte işlemini gerçekleştireceğiz. Güzel bir ilaçlama yapacağız. Ve bu bitlerden de inşallah kümesimizi arındıracağız. Bunları niçin yapacağız arkadaşlar? Şimdi ölümler en çok kırmızı bit ki o daha fazla öldürüyor. Bizim kümesimizde çok aşırıydı. Şükür ondan kurtardık kümesimizi. Ama yine de e, şeye devam edeceğiz. Bakıma. Şimdi kırmızı bitler arkadaşlar şu tarlaları sarıyordu. Hayvanların ayaklarının olduğu bu tarlaları sarıyordu ve buradan alıp gidiyordu. Zaten bizim tarımız tavanla bağlantılı arkadaşlar. Ee, tarımızın yerle bir alakası yok. Ayakları bu şekilde havada kesiliyor ve havada kalıyor. Tarlaların şeyle alakası yok yani. Ee, bunu da bu bit işi özellikle yaz aylarındaki sıcak aylarında bakın hayvanlar. Şimdi horoza fıstığı göstereyim mesela. Bak. Bakın bak kanatları. Çoğunun kanatlarını görüyorsunuz. Bak hayvanların kanatları sıcaktan dolayı hayvanlar zaten çok kanatları açık bir vaziyette yatıyorlar serinleyebilmek için. Zaten bitler de en fazla bu zamanda yoğunlaşıyorlar. Bu zamanda fazlalaşıyorlar. Buna dikkat edeceğiz. Ee, bu bit sıkıntısını bu şekilde gidermeye çalışacağız arkadaşlar. Civcivlerimiz de yerde yatıyorlar aynı şekilde. Durum bu arkadaşlar.